Botoks aslında bir bakteriden elde edilmiş bir madde. Ne işe yarıyor? Botoks bizim kaslarımızı bloke ederek özellikle burun üzerindeki kırışıklıkların düzeltilmesinde işimize yarıyor. Aynı zamanda da yapılan klinik çalışmalarda botoksun cilde parlaklık verdiği ve canlandırdığı, gençleştirdiği tespit edilmiş içindeki maddeden dolayı. Botoksu biz genelde kaş ortasındaki kırışıklıklar, alın bölgesindeki kırışıklıklar ve göz çevresindeki kırışıklıklar için uyguluyoruz. Genelde uygulama şeklimiz bu şekilde. Şimdi bazı kişilerde aslında kas yapısına bağlı olarak aslında hiç de gergin ve sinirli olmadığı halde kaslarını kullanmasından dolayı özellikle kaş ortasında derin çizgilere rastlıyoruz. Bu tamamen genetik bir durum. Ve bu gerçekten kişiyi olduğundan daha sinirli gösterebiliyor. Hatta bazen etrafındaki kişiler sorabiliyor, çok e, yorum yapabiliyorlar. Yani ne kadar sinirli bir insan falan. Aslında hiç öyle biri değil. E, tamamen genetik yapısına bağlı olarak ortaya çıkan bir durum. E, yine göz çevresinde kasların çok fazla kullanılmasına bağlı olarak yine bu da genetik. E, çok belirginleşmeler oluyor ve bu da kişiyi olduğundan daha yaşlı gösterebiliyor. E, ve e, kişi bundan rahatsız oluyor, mutsuz oluyor. Aslında biz buradaki uygulamaları yaparak kişinin daha kendini e, dingin, daha mutlu görünmesini sağlıyoruz. E, bu amaçla da e, dediğim gibi e, özellikle bu kaş ortasındaki çizgileri, ki benim de çok belirgin bir çizgim vardı, genetik e, uygulamalarla biraz hafifletmeye çalıştım. E, kısaca tabii burada e, antiparantez dolgu da yapabiliyoruz bu bölgeye. Çünkü bazen hakikaten botoks çok yeterli gelmeyebiliyor. Eğer çok kırışıklık oturduysa. Yine kısaca şundan bahsedeyim. Yıllarca hiçbir işlem yaptırmamış, sonrasında gelip yüzündeki çizgileri tamamen oturmuş kişiler oluyor. Ve bir botoksla bunu düzeltmek istiyorlar. Ama maalesef deri kırıldıktan sonra botoks da çok işe yaramayabiliyor. Ondan dolayı bu uygulamalarda biraz bu işlere erken başlamak gerekiyor. Yani yüzümüzdeki kırışıklıklar iyice oturduktan sonra, deri iyice kırıldıktan sonra yapılan botoksun da etkisi minimal oluyor. Yani çok az oluyor. Bu nedenle iş işten geçmeden önleminizi alın diyorum. Zamanında düzenli botokslarınızı yaptırın diyorum. Botoksla ilgili uyarmak istediğim konulardan bir tanesi de şu.
İnsanlar botoks uygulamasından sonra istiyorlar ki hiçbir kasım hareket etmesin. Tamamen böyle bir maske gibi yüzüm olsun. Biz bunu istemiyoruz. Biz istiyoruz ki biraz kaslarımız hareket etsin. Kaşlarımızı kaldırabilelim. Yani doğal bir uygulama yapalım. Sonuçta burada biz botoksu maske yüz yapmak için kullanmıyoruz. Sadece oradaki kasların hareketini biraz bloke edip oradaki kırışıklıkların aslında oturması için yapıyoruz. Aslında bir uzun vadeli bir tedavi uyguluyoruz. Bundan dolayı e, uygulama sonrasında hafif hareketlerde hocam işte kaşımı kaldırıyorum vesaire diyen danışanlarımız oluyor. Aslında bu botoksun son derece doğal uygulandığını gösteriyor. Buradaki amaç dediğim gibi bu kırışıklıkların oturmasını engellemek. Yoksa amacımız burada maske bir yüz yapmak değil, hiçbir hareket olmayan bir yüz yapmak değil. Ondan dolayı burada uygulayan hekimlerine güvenmelerini istiyorum. Ve bu işlemleri yaptırırken mutlaka bir bu işin uzmanına danışmalarını istiyorum. Çünkü bu botoks uygulamasında yapacağınız yanlış bir hareket neticesinde çok farklı yüzde deformiteler olabilir, göz kapağı düşebilir mesela ki bu yanlış uygulamalarda çok gördüğümüz bir durum. Sonuçta bunu geri döndürmek de çok kolay olmuyor. Bundan dolayı mutlaka ve mutlaka bir uzman, bu işin uzmanına danışmalarını tavsiye ediyorum. Biz botoksu kaş ortasında yaptık, alında yaptık, göz çevresinde yaptık. Başka nerede yapıyoruz yüzde? Ee, yine e, smoker line dediğimiz, barkod çizgileri dediğimiz bu e, dudak üzerindeki e, çizgileri düzeltmekte ama antiparantez bunu da belirtiyorum. Eğer burada çok artık kırışıklık oturduysa sadece bir botokstan fayda göremeyiz. E, farklı uygulamalar da yapmamız gerekir. Yine aynı şekilde e, bazen e, kişiye üzgün, mutsuz gösteren bu ağız köşesinin çok aşağı indiği durumlarda da hafif düzeltmek amacıyla da kullanabiliyoruz. Bazen de botoksun cildi canlandırıcı etkisinden bahsetmiştik. Cildin daha parlak görünmesi için de e, mezobotoks dediğimiz uygulamayı da yapıyoruz. Yani botoksu daha çok sulandırarak e, yüzün, cildin daha fazla alanına enjekte ederek de cildin daha canlı görünmesini de sağlayabiliyoruz. E, Botoksla ilgili bize en çok sorulan sorulardan bir tanesi botoksum ne kadar sürecek? Botoks uygulamaları genellikle ikinci, üçüncü aydan itibaren açılmaya başlar. altıncı ayda tamamen biter. Dolayısıyla biz senede iki kez botoks uygulanmasını öneriyoruz. Eğer kırışıklıklarım olmasın, daha ileride on yıl sonra daha dinç görüneyim diyorsanız senede iki kez botoks yaptırmalısınız. Botoksun bilinen bir yan etkisi yok. Tabii ki bazı durumlar haricinde botoks uygulayamıyoruz. Mesela bir kas hastalığı varsa, bir takım ilaçları kullanıyorsa ki bunları sorguluyoruz biz öncesinde.
E, bu tarz kişilerin botoks yaptırmaması gerekiyor. Ama botoksun e, bilinen herhangi bir yan etkisi yok. Uzun yıllardır tüm dünyada en çok uygulanan işlemlerden bir tanesi, ameliyatsız yüz estetiğinde en çok tercih edilen işlemlerden bir tanesi botoks. Güvenle botoks yaptırabilirsiniz. Botoksun bilinen bir yan etkisi yok, ancak uygulayıcı hatasına bağlı olarak göz kapağı düşmesi gibi bir takım yan etkilerle karşı karşıya kalabiliyoruz. Bundan dolayı işlem yaptırdığınız kişinin işin ehli olmasına çok özen göstermeniz gerekiyor. Eğer işin ehli olmayanlara bu işlemleri yaptırırsak tabii ki istemediğimiz yan etkilerle de karşı karşıya kalabiliriz. Bu konuda hastalarımı, danışanlarımı uyarmak istiyorum. Lütfen işin ehline işlemlerinizi yaptırın. Botoksu kozmetik uygulama haricinde nerelerde kullanıyoruz? Mesela bir migren tedavisinde kullanabiliyoruz. Yine aynı şekilde tortikolis dediğimiz bu kasların aşırı kasılması durumları var. Bir takım kas hastalıklarında bunların tedavisinde kullanabiliyoruz. Ayrıca biz botoksu terleme tedavisinde de kullanıyoruz. Terleme tedavisinde özellikle el terlemelerinde, ayak terlemelerinde, yine kol altı terlemelerinde güvenle kullanıyoruz. Son zamanlarda saçlı derideki terlemelerde de kullanmaya başlanıldı botoks. Bazı kişilerde aşırı el terlemeleri olabiliyor. Bu da kişinin psikolojisini çok kötü etkiliyor. Mesela çocuk bir sınava girecek oluyor. Üniversite sınavına girecek, mesela hayatını değiştirecek bir sınav. Aşırı terlemeden kalem tutamıyor. E, işaretlediği e, o kutucukların e, renkleri solabiliyor, birbirine karışabiliyor. Dolayısıyla çok büyük bir sıkıntı yaşıyor. E, düşünsenize bir hayatını değiştirecek bir sınava giriyor kişi. E, biz bir botoks uygulamasıyla bunu çok rahat ortadan kaldırabiliyoruz. Genelde de ağrılı olabildiği için hafif sedoanaljezi dediğimiz, hani anestezi değil ama hafif uyutarak son derece ağrısız bir şekilde biz bunu tedavi edebiliyoruz. Yine kol altı terlemelerinde bazı kişilerin çok aşırı e, kol altlarında terleme oluyor. Bu da koku problemi yapıyor. İşte elbiseler, mesela bir toplantıya gideceksiniz. E, ceketinizin altında bir e, halka, e, koyu renk bir halka e, çok can sıkıcı olabiliyor. E, bunların ortadan kalkması için de bunu biz e, on dakikalık bir işlemle, son derece basit bir işlemle ortadan kaldırıyoruz ki kol altı uygulamalarında çok ağrı da olmuyor. Ee, yine aynı şekilde ayaklar çok terliyor. Mesela ayak çok terleyince koku problemleri oluyor. Ee, ayakkabının şekli değişebiliyor. Ee, kişinin hayat kalitesi düşüyor. Ee, bunlar çok rahat bir şekilde botoksla ortadan kaldırılabiliyor.